Hep, hepinize merhaba arkadaşlar, beraber. Bugün sizlerle de hızlı maç oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar dedim mi? Ben oynuyordum dedim bari mi? İlk videomu çektim ligimde, onu da izlemeyi unutmayın. dörde kadar oynadık. Haftayı beş, beş olacak. beş sezon olacak. Arkadaşlar bu videoya yüz elli bin like gelirse bunu bir daha çekeceğiz. Abone olmayı, like atmayı, açmayı unutmayın. Arkadaşlar üç bin seksen beş oldum. Gitti doksan sekiz parayı sattım. Bunu çıkardım. iki yüz yaptım. Gitti bunu çıkardım. Ha bir de
Açıklama gazeteler tabii hani Sergen Hoca'dan duymadık.
nerede o? Ha, Mbappe'yi çıkardık arkadaşlar.
Öyle bir açıklaması.
Daha yeni çıkardık. dokuz maçı yaptık.
Sosyal medyada da paylaştık.
Arkadaşlar bugün dedim bari şey oynayayım.
Seçimle birlikte e, nereden seçim e, gelebilir.
Adı neydi? Hızlı maç oynayalım.
Başarılı açıklamaları da dahil olmak iddialar vardı.
Hem güzel olur.
E, bakalım
Beşiktaş takımını da değiştireceğim.
Başkan Adalı e, teknik direktör konusunda önce Sergen Hoca ile Sergen Yalçın'la e, masaya oturacak.
Ne yapacağım? Türkiye tabii.
E, bununla birlikte şöyle hemen detayları e, görelim. Fanatik Gazetesi'nde hemen değerli izleyiciler.
Türkiye'siz kimse Türkiye'de vazgeçmeyecek tabii.
Tarihi kongrede Başkan Adalı başlığını görüyoruz. E, Adalı'nın olduğu gibi Alper Adalı'nın başkanlığı beş ay sürecek.
Beşiktaş'a iki yazmıştık.
Adalı'nın başkanlık görevi Mayıs ayında yapılacak.
Sadece arkadaşlar okula gidene kadardır.
Yönetim kurulu üyeleri bir kez daha başkanlık için oy kullanacak. Bu seçimde Adalı'nın yeniden aday olup olmayacağı ve sürdürülebilir, sürdürülebilir ekonomi vaatleri nasıl bir sonuçla sonuçlanacağı merakla
Tabii öyle bir maçta çıkacağız. Ruben Dias güzel mi? Kötü mü diyeceğiz.
şöyle bakalım.
Sadece üç maç yapacağız arkadaşlar okula gidene kadar.
Adalı Adalı oldu.
üç maçımızda da bakacağız.
Farklı kazanan Adalı ve ekibi biraz
Deneyeceğiz. Arkadaşlar size haberim var.
görevi devraldı.
Hüseyin Yücel gitti.
Seçim her
Serdar Adalı dün akşam seçimde kazandı.
oyuncular
Ve Serdal Adalı artık bakacağız.
açıklamada
Dybala'yı mı? Zavareski'yi mi?
seçimin
Hangi oyuncuları getirecek bakacağız.
ardından konularına Başkan Adalı vakit zaman
İnşallah güzel bir kişileri getirir diyorum. En iyisi bence şey getirir böyle Dybala.
değerli.
Dybala çünkü güzel oynuyor.
Saygıdeğer Divan Başkanlığı,
Şu an duyuyorsunuz kesin yani.
değerli genel kurul üyeleri, sevgili Beşiktaşlılar.
Kadromuz böyle. Ruben Dias'la bugün çıkacağız. Ruben Dias artık oynayacak.
Atatürk ile Onursal Başkanımız Süleyman Seba'yı saygı ve rahmetle anarak başlamak istiyorum.
Of. Oyuncu güzel. Okula giden kadar üç tane falan oynayacağız.
Aileme, İki gün sonra kırkıncı yılımızı kutlayacağımız
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
en büyük destekçim ve benim yüzümden başına
Bu maça
Merhaba kardeşim.
kalmayan, bir günden bir güne de bana desteğini esirgemeyen eşim Eren Adalı'ya çok teşekkür ediyorum.
geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu.
Abi.
Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor.
Beşiktaş arasında her zaman destekçim olan çocuklarım Kemer ve Serhan'a ayrıca teşekkür ederim.
Bizi güzel bir maç bekliyor.
Lan bu ne?
Münih'te heyecan maçın başlama vakti geldikçe giderek
Değerli kongre üyeleri,
Adam yok edici yazıyordu ha.
artıyor.
başlayarak rekor bir katılımla oy kullanan ve bize bu gururu yaşatan sizlere gönülden teşekkür ediyorum.
Renkleriyle göz kamaştıran tribünlerde beklentiler de yüksek, desibel seviyesi de güzel bir maç olacak. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı.
Burada Sayın Ümit de verdiği mücadeleden
Huy.
Büyük tehlike.
dolayı kutluyor. Kendisiyle birlikte sevgili eşine ve ailesine sevgi ve
Hani orada yok edici abi.
Sola oynadı.
saygılarımı gönderiyorum.
Değerli Suarez.
Ya abi çıkma.
Ve gol!
yediden yetmişe bütün
Ne yapalım?
Peki pası ne demeli?
taraftarımıza ve bütün Beşiktaş camiasına en içten teşekkür, teşekkürlerimi sunarım.
Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
Türkiye bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Türkiye.
Beşiktaş hayatımın son on beş yılında benimle yol yürüyen tüm arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum.
Fernando Torres. Güzel bir müdahale. Kaleyi deneyecek.
Çok özel bir teşekkürü de
Güzeldi ama yetmedi.
Evet, özel hareketlerinden birini denedi diyebiliriz sanırım.
üç Temmuz sürecinde hain terör örgütü tarafından düzenlenen kumpas nedeniyle benimle beraber cezaevinde bulunan Fazıl Havutçu kardeşim,
Gabriel topu uzaklaştırdı. Pas yerini bulamadı.
eşi Neslihan kardeşim ile Ahmet Ateş kardeşime ve ailelerine teşekkür
Suarez. Şut fırsatı yakalıyor. Şut çekiyor. Boşluk bulmayı başardı.
Sağ bekte Jones ekibi var.
Fernando Torres. Ve çok başarılı bir müdahale.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar.
İstediğim zaman şey yapabilirim.
Yakın zamanda taktik değiştirmeyi plan...
Türkiye Jockey Kulübü'ne ve Arıcılık camiasına da anlayışları için teşekkür etmek istiyorum.
Son vuruş. Yerden sert bir vuruş.
Sevgili Beşiktaşlılar, aldığımız
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
İnşallah bundan sonra birincilik, üçüncülüğü oynayacağız.
sorumluluğu
Çok güzel fırladı.
İnşallah Beşiktaş'ı güzel günleri
İyi denedi.
Kendini epey öfkeli ama en azından
hep birlikte taşıyacağız.
Duyuyor musunuz arkadaşlar?
teknik adamın takdirini almayı başardı.
Önce bu büyük camiayı tekrar bir araya getireceğiz.
İşini güvenceye almak istiyor.
Bakın. Diyor ki önce biz bu camiyi yeniden büyüteceğiz ve Beşiktaş'ı yeniden düzelteceğiz diyor.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Tümünün desteğini yanımızda görmeliyiz.
Belli ki risk alacak havada değil.
Duyuyorsanız ben söylüyorum yani.
Beşiktaş layık olduğu günlere ancak böyle ulaşacaktır.
Can sıkıcı bir durum.
E bak. Adam doğru söylüyor yani.
Andres Iniesta.
Rahat olsun. Kazanan Beşiktaş olmuştur.
İleri doğru.
Saygılarımla.
Bellingham.
Doğru diyor. O kadar Beşiktaş olacak.
Fernando Torres.
Değerli izleyiciler, hemen
Adam yani bence oyuncu transferleri çok olmalı.
Karşı atak gelir mi? Vites yükseltiyor.
muhabir arkadaşımız Kazım Akkaya'ya konuştu.
Messi ilerliyor.
Seçimin ardından sıcağı sıcağına neler söylemiş ekranlarınıza taşıyalım.
Gabriel alanını inatla savunuyor.
Ee, öncelikle çok mutluyum.
Rakibine göğüs germeyi başardı.
Yani geçirdiğimiz bir on beş senelik bir
Mbappe!
Eee Mbappe bu kadar diyor. Ben oynayacağım diyor.
Durumu yeniden eşitliyorlar.
bugün böyle bir başarısızlık gösterdim. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı.
Ali biz üç bin seksen beş olduk.
Verdiği bu karara e, layık olmaya çalışacağız.
Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi.
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başkanım, çok büyük bir katılım vardı ve genel kurulda
Dahiyane bir hamle.
Başarabilir mi?
Ya abi ya.
Ya!
Başkan olarak layık görülen neler söylersiniz genel kurul için, onlar için?
Alan yok mu?
Evet, yani bütün yapacaklarımızı zaten
Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Bana ben bu üç oyuncuyu seviyorum sadece.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
sağlam eller.
Arkadaşlar Nico Williams da var.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Haftaya bakacağız.
Problemleri de
Ruben Dias'ı
Eşitlik bozuldu.
sevgi ve saygılarımla ediyorum.
Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Kadir Başkanım, hayırlı olsun, tebrik ederiz.
Şaşırdık mı?
Grealish, hadi Grealish.
Hayır, durmak bilmiyor.
Sizi göreceğiz var.
Bekliyorduk açıkçası.
Ee, devam edeceğiz. Artık hızlıca sana dönmek istiyorum.
Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı.
Haberin detaylarında aslında e, az önce senin sorduğun sorulara dair e, ufak detaylar var ama senin fikrini merak ediyorum.
Sola doğru bir top. Araya girdi. Güzel hamle.
Başkan Adalı diyor ki problemi biliyoruz ve çözümüne dair neler yapacağız.
Aradan bir pas. Çok güzel. Güzel vurdu.
Yes!
Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor.
Sadece üç tane oynayacağız. Ne yapacağız?
Bu ana kadar hem futbol kalitesi anlamında hem skor anlamında
Yok. Ya da iki tane oynayacağız arkadaşlar.
İlkini yapacak.
kıran kırana geçen bir mücadele oluyor.
E, şimdi az çok biz konuştuk ve seçim süreci boyunca neler
İki takım da birbirini iyi analiz etmiş gibi görünüyor.
Ruben Dias, Dybala
yaşandı, problemler olduğunu
Gerçekten kondisyon zenginliği açısından
benim en sevdiğim oyunculardan birisi.
sonra da nasıl bir e, yol
dolu dolu bir ilk devre.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik.
etmesi gerektiğini biliyoruz. Çünkü biz de programlarımızda çok fazla konuştuk, sana sorduk.
Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi.
E, sen bundan sonrası için e, Beşiktaş Başkanı'nın e, Sayın Serdal Adalı'nın e, ilk olarak
Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Ha, seviyorum.
e,
İkinci yarı için yeniden birlikteyiz.
Zaten üç Ocak'ta bu cuma maçımız var.
yani teknik direktörlük konusunu
Türkiye için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine
İnşallah yeneriz. Saat sekizde. Çaykur Rize ile.
onun felsefesini de bu
gitmeleri gerekebilir.
Yenmemiz lazım. Serdar Adalı geldi yani bize.
Tehlikeli bir pas.
futbolda saha içinde başlayacak olursak şayet.
Offside tuzağından sıyrıldı.
Adam kesin seviye oynatır.
Başta işleri iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Immobile sakat zaten oynatamaz. E şeyi de oynatamaz.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Neydi?
Taç atışı.
Arkadaşlar son bir tane oynayacağız ha bu arada. Şeyi de oynatamaz. Raşit Sayı o da sakat çünkü.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Oh ya.
Kaleci duruma müdahale etmeye karar veriyor. Kontratağa başlatabilecek mi? Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Messi!
Adamsın lan.
Çok azimli bir futbol oynuyor.
Ve
Kullanacakları ikinci korner bu.
Jack Grealish.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Neuer tutar ya.
Bambaşka şeyler ortaya çıktı. Dolayısıyla e, biraz ayaklarının önce yere basması lazım bence.
Kimi ve müdahale geldi.
Messi.
Camiasının ve Sayın Serdal Adalı'nın. E, yüksek ve bazı
Neymar ağır baskı meyvelerini verdi.
zaten altı işte beş
Yakalayabilir.
bir yönetim. Burada
Kaleyi deniyor.
e,
Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Evet, can sıkıcı bir durum.
Yani ne nasıl yapacak, neden yapacak?
En azından kaleyi bulur diyorduk.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
E, çünkü neden aynı de cevabı oluyor.
Çok önemli bir müdahale.
Nasıl ne kadar ilgili. Onlar
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Sponsor kazandırması önemli.
Müdahale hiç gecikmedi. Hemen müdahale etti.
Olması gerektiğini bunu yaptığı takdirde e, Beşiktaş taraftarı
Suarez.
Bundan sonra bununla oynamayacağım arkadaşlar. Bir tane bundan oynadık. İkinciyi başka bir şeyle oynayacağız.
Müthiş bir fırsat. Geri yolladı. Güzel pasla. Büyük şans. Bu pozisyonu değerlendirmesi lazım.
İkinciyi de futbol liginde oynayacağız.
Kazanmayı kendine görev edinmiş cidden.
Kamerada, ek- ekran önünde. E, metinlerin çok düzgün ele alınması.
Ruben Dias arkadaşlar inanılmaz iyi oynuyor.
Yani e, bunlar ciddi insanlar.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Kimi? Pas isabetsiz.
Şekilde
Fernando Torres. Messi. Şuta çeviriyor. Topu ağlarla buluşturuyor.
Ne yapalım?
Ve yüksek olasılıkla maçın sonucunu işaret eden müthiş bir gol.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
La adam da valla.
Fark iki oldu.
Kararlılıklarının ödülünü aldılar bence. İşi bitirmek için büyük bir cesaretle mücadele ettiler. Bana kalırsa başarılı da oldular gibi görünüyor.
Bellingham! Top boşta.
Buraya ne kadar adapte olup
Oliver Kahn.
Zorlanmadan kontrol etti.
zaman verilmesi gerektiğini düşünüyorum ama öbür tarafta o kadar
Oliver Kahn'a saygımız var. Sonsuz bizden büyük adam.
Fernando Torres. Andres Iniesta. Sağ oynuyor.
E, o gerçekten
Ne yapalım, hiç unuttum.
Maç sona eriyor.
Bu, bu ikincisi de şeyde oynayacağız.
Sahip oldukları gayret, çalışkanlık ve azim oldukça iyi özellikler. Başka bir gün bu özellikler onları başarı...
Ne yapalım amına koyayım.
Serdar Topraktepe zaten kupayı kazanabileceğini gösterdi. Ligde de yarışında olabileceğini düşünüyorum.
Evet. Arkadaşlar, arkadaşlarımı göstereceğim size bakın. Hani maçtaymış.
beş aylık bir süreç.
Şu an yetmiş dokuz ha.
Beşiktaş'ı bu kaostan çıkarabilecek.
Mi? Kendisinden bu süreçte
Abisi mi kendisi mi bilmiyorum.
realist
üç bin doksan dört.
ne beklemeli ve e, Sayın Adalı bu süreçte e,
Bu benim kardeşim. üç bin iki. Ben yaptım sabah onu üç bin iki.
kısa bir süreden bahsediyoruz. Sonra tekrar edecek bir seçimden bahsediyoruz. Şimdi senin de söylediğin e, cümleler ışığında.
Hiç diğer arkadaşım. Okul arkadaşlarım bunlar arkadaşlar benim.
Beklenti önemli Beşiktaş.
Ama kardeşim yani ben.
Beklenti, onların beklentisini düşünüyor olabilir. E, ne gördüysek de hararetli bir kongreydi yani. Sayın Ağa'nın girdiğini, nasıl girdiğini, e, işte kongrede
YouTube P S B. Arkadaşlar yakında yani haftaya bence beş tane haftaya şey açacağım ya.
çoğunu ben çok dikkatli gördüm yani.
Yeni gelecek şeyler.
Peki o beş aylık süreçte
Paketler. O da açarsak güçlendirici gelirse
Beşiktaş için şu anda başarı.
hani üç bin doksan falan olmuş olabilir mi inşallah.
E, yola devam etmek.
Çünkü
Bence hedef şu anda bu olmalı. Avrupa'nın
lazım. Biz oynayalım ki en iyisi olsun. üç bin doksan üç bin yüz olmamız lazım. Az kaldı üç bin yüze.
E, fena bir para yok orada. Gerçi takım zorlu olduğu için biraz
üç bin yüze on beş tane kaldı.
Yani orada olabildiğince
Evet, üç bin yüze on beş kolektif gücü artması lazım.
bu finish
on beş doksan beş beş daha üç bin yüz.
Fenerbahçe
Yani arkadaşlar bizim üç bin yüz olmamız şart.
yani Şampiyonlar Ligi
Ya yoksa gidip de
katılmak için ilk iki sırayı zorlamaya devam edebilirsin.
adı neydi? Kötü oynayamayız. Oynarız. O yüzden üç bin yüz olma üç bin yüz beş.
Acayip e, alınmaması gerektiğini düşünüyorum. Bunlar çünkü sezon çok zor.
Ay.
Yani gelecek sezon hazırlık için bazı ön anlaşmalar yapılabilir. Sezon kontratı bitecek bir sürü iyi oyuncu var.
Alayan hala kış.
E, onlar taranabilir. Bu beş altı ay e, işte Serdal Adalı'nın söylediği gibi yetmiş beş tane oyuncu seçtik.
Bunu güzel adam. Adam güzel oynuyor. Şu bile var ya yüz dört. Ama adam yüz beş yapmış.
Tasarımı yapabilmek için biraz zaman kazanılabilir.
Şu an oyuncu değiştireceğim. Palmer buraya gel. Sağa çıkan Larissa'yı al. Ya da Ose'ye Dybala'yı al ya. Şurada Ose'ye.
Değerli izleyiciler.
Bu Ose'ye Messi kalmasın.
Sayın Başkan, dört başkanlık seçiminde bu kez zaferini ilan eden Serdal Adalı.
Tamamdır.
İlk işim Ümraniye'ye gitmek ve Serdar Topraktepe ile olacak.
Sonucu.
Serdar
Buradaki sonuncu maçımız.
değerlendirme
Oynadıktan sonra videoyu bitireceğiz.
yanına gitmek istiyorum. on beş Güreşini görmüyorum.
İnşallah üç. üç bir yenerim ya da üç sıfır. bir sıfır. iki sıfır bekliyorum ben.
Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok.
bir. Muhammed Salah bir de Mbappe atacak diyorum.
Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor.
Palmer da atabilir. Belki. Bu tabi.
Oyuncular için mükemmel bir ortam.
Ama iki sıfır bitmesi çok istiyorum.
Pek çok kişi tarafından haklı olarak kıta Avrupa'sının futbol başkenti olarak kabul edilen Münih, bu unvana yakışan bir stada sahip.
Hadi ya.
Allianz Arena'dayız. Düdüğün sesini duyduk. Ve pasa müdahale geldi.
Degok.
Ve top dışarıda.
Arkadaşlar kadar sizle maç da yapabiliriz. Şu anda da sizlerle yapıyorum.
Güzel okudu.
Al yeter.
Bir taç daha.
Taç atışı, taç atışı.
Devam edelim. Sırada Sergen Yalçın seçimi haberi var değerli izleyiciler. Tarihi kongrenin ardından Beşiktaş'ta gözler teknik direktör seçimine döndü.
Tek.
Pasın hızını ayarlayamadı.
Sonra da yani teknik direktöre Sergen Yalçın gelecekmiş.
Bu hafta
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Gelebilirmiş. Arkadaşlar gelirse biz
Futbol eğerlerle ve abalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
mevcut hoca Serdar Topraktepe'li.
Mbappe! Birinci sıra attık ve Mbappe demiştim. Doğru çıktı, Mbappe ile gol atacağı.
Soğuk vuruş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar. Daha önce de düşünülmüş bir
Arkadaşlar iki dakika geliyorum. Evet arkadaşlar devam.
Pas yerini bulamadı. Mbappe.
Hala bir sıfır. La adamlar gol bile atamamış.
Salah. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Evet, erken gelen
Bu kadar. Bay bay.